Türkiye'de 25 Kasım'da gerçek vaka sayısının açıklanmasının ardından salgının gerçek boyutları gözler önüne serildi. Günlük vaka sayısının bir anda 28 bin olarak açıklanması endişelere neden oldu. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'deki vaka sayısından haberdar olmadıklarını açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye Ofisi'nden Doktor Irshad Ali Shaikh Türkiye'deki vaka sayısı ile ilgili açıklama yaptı. Türkiye'deki Kovid-19 verilerinden haberdar olmadıklarını açıklayan Ali Shaikh artan vaka sayısına dikkat çekti. Shaikh, sağlık sistemi için çöküş yaşanabilir uyarısında bulundu. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye Ülke ve Avrupa Merkez İnsani ve Sağlık Acil Durumlarına Hazırlık Ofisi Geçici Başkanı Doktor Irshad Ali Shaikh TV Türkçe'nin sorularını yanıtladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın halkımızla ilk olarak paylaşmadıklarımızı Dünya Sağlık Örgütü ile paylaşmıyoruz dediğini hatırlatan Ali Shaikh, biz bu verilerin farkında değildik dedi. Shaikh, tüm dünyada semptom göstermeyenlerin sessizce virüsün yayılmasının neden olduğunu belirtti. Dünya Sağlık Örgütü'nün her ülkeden semptom göstersin göstermesin pozitif çıkan herkesin rapor edilmesini istediğini vurgulayan Shaikh, Türkiye için asemptomatik kişi sayılarının paylaşılması rahatlatıcı. Çünkü gerçekten salgının yayılımını engellemek de önemli açıklamasında bulundu. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye Ofisi'nden Doktor Shaikh, Türkiye'deki durumun da diğer ülkeler gibi olduğunu belirterek endişe verici seviyede yüksek sayılarla karşı karşıyayız dedi. Daha fazla test yapmanın sadece pozitif vakaları değil, aynı zamanda yüksek oranda salgını yayma riski olanların ortaya çıkmasını da sağladığını belirten Shaikh, Türkiye tıpkı diğer ülkeler gibi sokağa çıkma yasağıyla birlikte yeni tedbirleri harekete geçirdi. Bu açıdan bakıldığında tedbirler daha güçlü bir biçimde uygulanıyor. Umarız ki önemli bir oranda virüsün yayılmasının önüne geçer ve vaka sayıları düşer diye konuştu. Türkiye'deki sağlık sistemi üzerinde gün geçtikçe artan yüke de değinen Shaikh, her ne kadar Türkiye'deki hastanelerde durum diğer ülkeler, Avrupa ya da Amerika'daki kadar kötü durumda olmasa da bu şekilde devam ederse o zaman biz de sağlık sisteminin, hastane sisteminin çöküşünü yaşayabiliriz dedi.